Sonra yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, her cumartesi atacağım tatil, tatilden sonra. Tatil boyu iki veya üç video gelecek. Yani bu arkadaşlar A P K ve gelin benim dünyamı göstereyim. Şu an çevrim dışı, ikinci bölümde arkadaşımla gelecek. Birlikte oynayacağız. Ee, hatta size de siteyi göster. on like gelirse bu videoya size de site, yüklediğim siteyi açıklayacağım. O siteden gelip benimle de oynayabileceksiniz ve arkadaşınızla da e, internetten bağımsız şuradan sosyalde arkadaş ekli gösterecek. Çevrim dışısınız, Enderman falan o kısımda bir sürü internetiniz varsa çevrim içi istediğiniz kişiyle oynayabilirsiniz. Ee, bir e, arkadaşlar dilim kamaştı. Arkadaşlar ben size dünyamızı göstereceğim. Arkadaşımın adı Kerem. Hatta da bazı videolarda onun sesini bile duyabilirsiniz. Bekliyoruz balta toplamak için. Arkadaşlar bir de ben size kısa bir açıklama yapayım. Ee, ben YouTube bırakmıştım. Yeniden başladım. Yani artık düzenli video yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bana e, elli abonede her aramızdan dört kişiyi al, üç kişiyi alacağım. üç kişiyle bir parkur düzenleyeceğim. Parkuru kazan. <clears throat> Arkadaşlar sesim kısılıyor. Parkuru kazanan ise videonun şampiyonu olacak. Ama elli like, elli abonede bu videoya da tam olarak, evet arkadaşlar dünyamıza geldik. Evet ben bayağı kasıldım arkadaşlar. Ee, köyümüz de şu tarafta. Suyumuzu da alalım. Arkadaşlar biraz kas, kasabiliyor çünkü durumum kötü. Buradaki portalı yağmaladım arkadaşlar. Burada çam kütükleri var arka tarafta. Çiftliğim var. Sonra biraz köyü harabet ettim. Şuradaki ev benim. Evet arkadaşlar bir tık kötü. Rain Rain YouTuber Rain'in evine benziyor bir tık arkadaşlar. Ne yapalım, bizde de marifetler var. Burada yün koleksiyonum var. Yunda bunu tamamlayacağım arkadaşlar. İçinde böyle full doldurmayı düşünüyorum veya içini böyle sığınak yapmayı düşünüyorum.
Hemen gideyim. Şu benim eski evim. Ben toplamda üç tane ev değiştirdim. Şurada köylü evlerinde bir kısmı yandı. Evet, yandı. İkisini de ben yaktım. Ee, ama şunu bir, şunu bir, şunu bilerek yaktım, şunu bilerek yaktım. Şuradaki kuleyi arkadaşım yaptı. Garip bir kule. Benim atım var. Sonra orada sonsuz suyum var. Burada taş taş farmım var işte. Evet, burası da benim yerim. Arkadaşlar setim var. Evet. Kralı full elmas seti arkadaşlar. Trial Chambers'lar. Bu arka tarafta. Eşyalarım var. Netherite'lerim var. Netherite. Bir de yükseltmelerim var. Bir tek zümrütüm var. Yani sandıklarımı da göstereyim arkadaşlar. Yani böyle. Şunun büyüsü kırılmazlık girmiş arkadaşlar. Bir tane daha şu yan tarafta şurada kulübem var. Böyle şu sandığa da çöpleri koydum. Benim bakır golem hallediyor arkadaşlar. Arkadaşlar kırık. Ne alaka? Bloğumda yok ki. Tahta toplarım arkadaşlar bir ara. Yedek sandık. Arkadaşlar yani ben bayağı kasıldım yani. Yani hatta topuz, topuzda orada bütün sandıkları neredeyse açarak elde ettim. E, bir tane köylüm var arkadaşlar. Bug'a girdi ama. Yani bir tek bozuk köylü. Yılım hemen arkadaşlar. Bayağı bir uzun zamandır oynuyorum ben bu sunucuda. Yani yüz altmış sekiz gün olmuş. Buradan bakılırsa. Ama ya. Evet, küçük kızımın sandığını da göstermeden önce şöyle en güçlü bir kere bir kere Arkadaşlar ben bu videoyu ben normalde şey yapacağım. Normalde ben buna güç dört yapacaktım. Ama levelim yetmedi. Bayağı bir level istiyor. altı yedi level falan. Pahalı yani. Hemen size göstereyim. Böyle yani. Bundan bir tane de kırmızısı vardı. Kırmızısını yanlışlıkla boşuna kullandım. Bakın hatta şöyle netherite blokum var arkadaşlar.
Hatırladım. Böyle arkadaşlar. Normalde elmas ama bir yavaş yavaş kırıldı. Şurada da benim canım arkadaşım Kerem'in var. O onun hakkında pek konuşmuyorum. Evimin üstünde Creeper doğuyor. Adamın haberi yok. Gidiyorum yayla ben kesiyorum. Ama canım arkadaşım evde böyle. Çatısı düz. Şöyle göstereyim. Var ya bir saçmalamış ama neyse. Sen o iki tane olmuş. Bunu ödemeyeceğim arkadaşlar. Bundan. Tamam kalsın. Ben sana da böyle arkadaşlar. O da yağ yapmaya çalışıyor arkadaşlar. O, o da güzel okçu. Böyle. Bunun atı yok arkadaşlar. Benim üç tane eğerim var. Onun yok atı. O da bakır pantolona büyük olsunmuş. Adam fakir arkadaşlar. Bir tane elmas büyüsü var. Diğerleri demir bakır karışık. Renk renk seti var adamın. O elmas büyüsü de ben verdim arkadaşlar. Chambers. Çıktı. Hatta yine yok. Bunu ben kendime bıraktım. Bunu da şey bugün tavşanı sen çıkarttım. İsterseniz sizi götüreyim. Şuradaki inekler benim. Allah arkadaşlar suya düştüm görmedim. Şurada bir tane heh, toprak yer olacaktı. Bu toprak yerde benim bug köylüm var. Gerçekten. Şiddetle tavsiye ederim sana. Uzak dur. Evet köylüm böyle. Arkadaşlar dikenler büyüsü ya. Çok bir büyü. Çünkü arkadaşlar e, bilmiyorsanız tavsiye vereyim. Dikenler büyüsü setinin daha hızlı kırılmasına sebep oluyor. <clears throat> Size uzun bir video, kısa bir video yapmaya çalışacağım. Sizi sıkılmayacağınız şekilde. Shorts atarım arkadaşlar yani. Haftada iki tane. Ama arkadaşlar ben şu an çok iyi edit yapamadığım için ben çünkü edit yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Yani derslerimden dolayı falan.
Tekrardan alıyorum. Benim attığım ipler de çarpıştan bulduklarım arkadaşlar. İnsanlar da ediyorum. Ama şey, şöyle istemedikleri değil yani. Onların bilerek arkadaşlar. Bu inek çiftliğim var. Altı tane. iki, dört, altı, yedi. Aslında ben normalde tarlam vardı. Tam da şu evimin yemeğim bitmiş arkadaşlar. Şu evimin atın olduğu kısımdaydı. Ama sonra orayı ben şey yaptım. Kırdım arkadaşlar çünkü berbat oldu. Yavaş yavaş kırıldı, parçalandı, bir şeyler oldu. Hiçbir şey yolunda gitmedi arkadaşlar. O kırdım ben onu. O koyun çiftliğim var. Ben bunların yünlerini alıyorum. Hatta makas varsa sizinle bitiririm. O sırada sizi, sizi yorumlara e, bize gelip nasıl bir ev, ne yapmak isterseniz onu anlatabilirsiniz. Mesela gelip bizimle ev yapıp mesela ben şuraya parkur yaptım şuraya. Şuradan bahçe şöyle şöyle devam ediyor arkadaşlar. Ödüllü falan. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar normalde P V P'ci. Bize gelip P V P de yapabilirsiniz. Hatta biraz sunucumuz gelişirse P V P kralı diye bir şey yapacağım. Sizi gelip P V P'ye çağıracak, siz yalnız zorunda kalacaksınız. Öyle eğlenceli bir şey daha olacak. Ama tabii sizin gelişinizi isteyeceğiz. Size eşyalar vereceğiz. Arkadaşlık önemlidir arkadaşlar. Yani size hızlıca bir demir set yaparız yani. Benim iki set demirim var. Tek madene gittim sen de. Yarın arkadaşlar normalde ben. Hatta o yüzden evet arkadaşlar. Ben o yüzden elmas set oldum. Neyse arkadaşlar videoyu arada kestim. beş dakika çektim. Ben hızlı bir kestim. Şunlar kalsın. Şimdi daha yeni olacağım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar Türkçe taktiğini bilen var mı? Ben yapmıyorum ama deneyeyim.
Şöyle. Sonra şunu tutuyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Şu an Trial Chambers'a gidiyoruz. Şurada ben bir deney yaptım arkadaşlar. Lav saldım diye. Ama kapattık sonra. Bizim Trial Chambers'ımız nerede? Arkadaşlar size gösteriyorum. Sunucuya gelirseniz size de verebiliriz. Hatta siz e, neydi? Bu videoya on like atarsanız verdiğimde yani şey arkadaşlar ekleyebiliriz. Oyunda da ismim Kerim White yine. Ne yapıyoruz? Ben uzun zamandır burada olduğum için aşağısı koydum. Böyle. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Ee, biraz uğraş. Bakın böyle büyük bir yer. Şöyle hemen bir kaç dakika. Bir levelini alalım arkadaşlar. Levele benim acayip ihtiyacım var. Burada da bakırları aldım ben. Çünkü şey siz gelirseniz size direkt bakır set falan altı tane. Ee, nasıl çıkacağım ben yukarı? Ölmem lazım. Evet arkadaşlar. E, envanteri koru var. Yani e, kızabilirsiniz. Sen musun falan. Aga biz kalıcı bir dünya istiyoruz. Yani hep oynayabileceğimiz. Böyle hep yani. Aga arkadaşımla biz iyi oynuyoruz ama şey neydi? Eşyaları bir süre sonra kaybederseniz oyun direkt bitiyor yani. O da var. O riski almak istemiyoruz yani. Tamam. Yirmi seviyormuşuz. Doğru. Hatta arkadaşlar siz gelirseniz şu seti birine hediye edeceğim. Hatta şampiyonayı kazanan bu, bu seti alacak. Yanındaki kazmayla birlikte. Yanındaki kazmanın canı az kaldı ama yine de elmas kazmak için yeterli. Nether portalımız var. Hatta Nether portalı direkt şeyin yanında. Bakın. Size de girip göstereyim. Şöyle çıktık. Kırmızı orman var arkadaşlar.
Arkadaşlar yani kule var burada, ejderhanın oldu işte, adını unuttum arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Tanıtımı geçti. Evet arkadaşlar. Her cumartesi saat tam dörtte video gelecek arkadaşlar, her hafta. İyi günler. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.